Ernest Hemingway, bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki bir maceraperest, belki bir savaş kahramanı ya da kelimeleriyle koskoca bir nesli şekillendiren o dev yazar. İşte bu anlatıda o efsanenin ardındaki adamı, gerçeği ve edebiyat dünyasında bıraktığı o silinmez izleri hep birlikte keşfedeceğiz. Hemingway'i anlamak işte bu yüzden bu kadar ilginç. Nasıl oluyor da bir yazar hem bu kadar çok taklit ediliyor, hem de aynı zamanda bu kadar eleştiriliyor? Bir tarafta nesilleri etkileyen bir usta var, diğer tarafta ise tarzı yüzünden, seçtiği konular yüzünden sürekli eleştirilen bir figür. Gelin bu kafa karıştırıcı ikilemin içine biraz daha dalalım. Hemingway'i anlamanın ilk adımı, efsaneyle gerçeği birbirinden ayırmak. Daha doğrusu ayıramayacağımızı anlamak. Çünkü o, kendi efsanesini öylesine dikkatli bir şekilde inşa etti ki, bu ikisi adeta iç içe geçmiş durumda. Yani düşünsenize, Hemingway kendi halkla ilişkiler uzmanı gibiydi. Öyle güçlü bir imaj yarattı ki maceraperest, savaş kahramanı, usta avcı. Bu imaj o kadar baskın hale geldi ki zamanla insanlar gerçek Hemingway'i bu efsanenin arkasında göremez oldu. Gerçekle kurgu birbirine fena halde karıştı.
Peki bu efsanenin ve o meşhur, kemik gibi sert üslubunun temelleri nerede atıldı? Cevap basit, savaşta. Onu yazar olarak şekillendiren en önemli deneyim buydu. Her şey gençliğinde başlıyor aslında. Gazetecilikle başlıyor. Orada kelimeleri bir mermi gibi kullanmayı öğrendi. Kısa, net, tam hedefe. Sonra Birinci Dünya Savaşı'nda İtalyan cephesinde ambulans şoförlüğü. İşte orada hayatı, ölümü, cesareti, her şeyi en çıplak haliyle gördü. Bu iki deneyim onun yazarlık DNA'sını oluşturdu desek yeridir.
Ve savaş bittikten sonra soluğu nerede aldı dersiniz? Tabii ki Paris'te, o dönemde dünyanın sanat ve edebiyat başkentinde. İşte burada hem yepyeni bir edebi akımın, kayıp kuşağın tam ortasına düştü, hem de o efsanevi stilini iyice parlattı.
Kayıp kuşak dediğimiz ne peki? Gertrude Stein'ın ortaya attığı bir terim bu. Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış, büyük bir hayal kırıklığı ve anlamsızlık hissiyle boğuşan nesil için kullanılıyor. İşte Hemingway tam da bu kuşağın sesi oldu. O hayal kırıklığını, o boşluk hissini belki de kimseden daha iyi anlatamadı.
Peki o meşhur Hemingway tarzı tam olarak ne? İşte sırrı burada. Aldatıcı bir basitlik, cümleler kısa, kelimeler yalın ama bu sadece görünen kısmı. Tıpkı bir buzdağı gibi. Asıl anlam, asıl duygu yüzeyin altında, o satır aralarında gizli. Hemingway size her şeyi anlatmaz, hissettirir. Ve işte bu o dönem için edebiyatta gerçekten devrim niteliğinde bir şeydi.
Bu yeni ve güçlü tarzla neler yazdı peki? İşte şimdi onu bir gecede dünya çapında bir yıldıza dönüştüren o büyük romanlara geliyoruz. İlk büyük bombası Güneşle Doğar. 1926'da bu roman bir yayınlandı. Hemingway bir anda edebiyat sahnesinin rockstarı oldu. Neyi mi anlatıyordu? Tam olarak kendi neslini. Savaş sonrası Paris ve İspanya'da kaybolmuş, amaçsızca savrulan bir grup Amerikalıyı, kısacası kayıp kuşağın manifestosunu yazmıştı. Hemen ardından Silahlara Veda geldi. Bu sefer kendi savaş anılarına döndü. Savaşın o tüm acımasızlığının ortasında yaşanan trajik bir aşk hikayesi. Bu kitapla hem okurların kalbini kazandı hem de savaş karşıtı edebiyatın en unutulmaz eserlerinden birine imza attı. Ve sonra bir başka zirve. Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Bu kez rota İspanya İç Savaşı. Bir Amerikalı gerillanın gözünden sadece savaşı değil, görevi, aşkı, ölümü, fedakarlığı, yani insan olmaya dair ne varsa hepsini destansı bir dille anlattı. Dikkat ettiyseniz bu romanların hepsinde ortak bir karakter tipi var. Biz buna Hemingway kahramanı diyoruz. Kimdir bu kahraman? Hayattan bolca darbe yemiş, hayal kırıklığına uğramış ama bir şekilde hala ayakta duran, en zor anlarda bile kendi doğrularından, o asaletinden vazgeçmeyen adamdır. Ve şimdi hikayenin son perdesine geliyoruz. Zirveye ulaştığı ama aynı zamanda en sert eleştirilerle yüzleştiği ve o trajik sona doğru adım adım yaklaştığı döneme. İşte o çelişki tam olarak burada. Bir tarafta eleştirmenler var. Fazla maço, hep aynı erkeksi konuları yazıyor. Savaş, avcılık, boğa güreşi diye onu yerden yere vuruyorlar. Diğer tarafta ise Hemingway, Yaşlı Adam ve Deniz gibi ufacık ama dev bir eserle çıkıp herkese ustalığını bir kez daha kanıtlıyor ve Edebiyat Nobel Ödülünü kazanıyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Tüm bu şan, şöhret, ödüller, hiçbiri Hemingway'in içindeki fırtınayı dindiremedi. Yıllardır boğuştuğu fiziksel rahatsızlıklar, ağır depresyon, sonunda onu trajik bir sona, 1961'de kendi hayatına son vermeye sürükledi. Peki, bütün bu inişli çıkışlı, efsanelerle ve trajedilerle dolu hayatın sonunda Hemingway bize ne bıraktı? Neden ölümünün üzerinden onca yıl geçmesine rağmen hala bu kadar çok konuşuluyor, hala bu kadar etkili? Bunun ne kadar ilginç bir kanıtı var biliyor musunuz? Her yıl Hemingway taklit yarışması diye bir şey düzenleniyor. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlar onun o eşsiz tarzını tiye alan, parodisini yapan yazılarla yarışmaya katılıyor. Yüzlerce kişi hem de. Kazanan bazı başlıklara bakın, şahane değil mi? Yaşlı Adam ve Bit ya da Paralar Kimin İçin Akıyor gibi.
Bu şakalar bile aslında onun üslubunun popüler kültürde ne kadar ikonik bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Hemingway gibi yazmaya çalışmak neredeyse bir spor dalı haline gelmiş durumda. Sonuçta Hemingway hem bir edebiyat devi hem de hep tartışılacak bir figür. Peki size soralım. Onun o yalın ama aslında inanılmaz derin anlatımı, o hayal kırıklığına uğramış ama asla pes etmeyen kahramanları, o efsanelerle dolu hayatı, sizce bugünün dünyasında bize hala ne anlatıyor?